yirmi dört saat görmeden yaşamak mı? Ne?
yirmi dört saat boyunca görmüyor olsaydım gün içerisinde ne gibi zorluklarla karşılaşacaktım? İşte tam da bu sorunun cevabını öğrenebilmek için yirmi dört saat boyunca görmüyorum challenge çekeceğim. Ay çok fazla ses var, ben geriliyorum. Bana araba çarpar burada.
Kuyara bir diyor ki yemek eşkıyası yeni video atmış, izleyecek miyiz?
Aa,
Abi bir dakika, uzun makarna izliyorum şu an.
kim bana öcü dedi? Sen düşersin seni, tamam mı? Ay
Çakmıyorlar amına.
O, bu fena bir video.
bu yollar çok kötü. Hayır, öleceğim.
Çok kötü bu.
Başına yaş. Aa!
Oğlum
Bülent Ersoy vibe aldım.
Değişik bir fikrim var. Aynı zamanda gözlerim var arkadaşlar.
na nasıl görmüyor ki? Bu ne lan?
Genellikle uyku bandı kullanmışlar ama benim daha değişik bir fikrim var. Beyaz lenslerim var arkadaşlar ve bu beyaz lensler sadece gözün renkli olan kısmını değil aynı zamanda göz bebeğini de kapattığı için görme yetimi yüzde yüz olarak engelliyor. Bu sebeple bundan sonra kendi gözümdeki lensleri
Niye böyle bir şey üretmişler ki?
Böyle influencer'lar için.
çıkartıp bu beyaz
Ne?
Böyle influencer'lar için.
lensleri takacağım ve artık günümün geri kalanına gözlerimi
Merhabalar. Göz görmeyi kapatan lensinizi çok beğendim de bir işbirliği yapmak ister misiniz acaba? D M'den size ulaşmak istedim. Eğer ilgileniyorsanız bana lütfen geri dönüş yapın.
kullanmayarak devam edeceğim.
Cosplay
Bakalım neler
Trendyol linkleri nerede?
olamaz chat. Manyak mısınız amına koyayım? Cosplay'de görmemelik lens. Hani böyle cosplay yapıyorum ama hiç görmeyeyim lensi. Deli misiniz oğlum, böyle cosplay var amına koyayım.
Yüzde yüz gerçekçi.
Metot cosplay mi? Metot acting cosplay mi?
yaşayacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Şu an yerinde olmak isterdim. Şu an hiçbir şey
Beyaz değil abi.
Kör karakterler
Onun dediği hiç görmüyorsun.
görmemek o kadar isterdim ki.
Sıfır görmesi ki.
Niye?
Bilmiyorum. Gördükten oldu lan bu zamana kadar.
Ben artık görmeyeceğim arkadaşlar bu arada. Ve bu benim için çok zor olacak.
Bence görüyor ya.
Oha, şu an ben görmüyorum.
Bence de göre scam gibi geldi
ben
Evet ya.
bir tık.
Ben abi görmüyor şu an bu gözüm. Abi çok kötü çıkan o.
Abi net görüyor. Böyle bir lens var mı lan?
Ben artık ne olursunuz bana araba çarpar.
Görmeyi engelleme lensi.
Aa, ben artık görmüyorum
gri
Anlarız bu arada ya bak bence videoda görüyorsa.
arkadaşlar. Sadece ışığı ayırt edebiliyorum. Bu taraf aydınlık, bu taraf karanlık. Bu şekilde.
Yine söylüyor ya. Hmm.
Dikkat et adım atarken.
Ha, şöyle. Ah! Bu ne? Ay, bir şeye çarptım. Çantam.
Yani
Çok zor.
Bence net görüyor.
bence de net görüyor ya.
Evet arkadaşlar, ben araba kullanamam bu saatten sonra. Ben gidiyorum.
Ama gözünün olduğu yer de kapalı gerçekten.
Tamam, burada bir tane palmiye vardı.
E, tam da beyaz lensin amacı o değil mi zaten?
Şimdi ben bir su içmek istiyorum. Susabili.
Evet ya, beyaz lensin amacı düz beyaz lensi işte. Komple görmeyi kesmiyor yani. Evet, cosplay lensi bu direkt. Tam gözün ortasına şey geçti, orası böyle şey oluyor.
Bu da canavar gibi fake abi.
Tamam, burada bardak var. Ha, geriye dön.
Bugün de kandırıldık.
Çubuksuz çok zor çünkü de. Evet arkadaşlar.
Oğlum bununla insanlar YouTube stüdyoları falan var lan değil mi?
Sağ diyor ki Pepsi
Content Creation stüdyoları.
Arkadaşlar geliyorum şu an.
C H'da gözümüzü kaybedince.
Yuppie Psycho'da göz kaybetmeyle aynı.
Evet evet.
<laughs> O level yürüyordur yani, anladın mı?
<laughs> Bire bir.
Kapı.
Birebir.
Arkadaşlar bugün izine gireceğim. Ben.
Oğlum ben de böyle bir YouTube Content Creation stüdyosuna gireceğim.
Çıkışa gel. Da onunla musun? Şimdi ben taksiye bindim.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Beşiktaş meydana doğru gidiyoruz.
yirmi dört saat mavi mi oluyoruz, pembe mi oluyoruz?
Ne zaman geldiğimizi söyleyeceksiniz, değil mi?
Bakalım, turuncu geldi.
Aynen.
Ne kadar tuttuğunu bana
Çok iyi, çok iyi.
Aynen.
söyleyeceksiniz.
Turuncu geldi.
Çünkü ben göremiyorum.
Turuncu çerez.
Sadece ışık ve karanlık var. O kadar. Başka hiçbir
Kırmızı, kırmızı çok iyi
Ben
şey ayırt edemiyorum ben şu anda.
fikirdi.
O zaman
<laughs>
ben Morris.
görüşürüz.
Ben turuncu diyorum.
Gerçek hayatta Tinder harika bir fikir bu arada, evet.
Burası neresi?
K S I mı? Ne K S I? Kim o?
Ay çok fazla ses var. Ben geriliyorum. Bana araba çarpar burada. Şimdi şey çok kötü arkadaşlar. Ben mesela bir şeye bakmak için gözlerimi açıyorum ama aslında baktığım yerde hiçbir şey göremiyorum ya. O çok kötü. Refleks olarak gözünü açıyorsun ama hiçbir şey göremiyorsun. Bu çok zor bir şey. Şimdi o yüzden ne yapacağımızı şu an hiç bilmiyorum. Bu taraftasın.
Körlerle dalga geçmeyecek.
Ay.
Aynen öyle.
Buralarda şey var mı? Hissetmek için.
Amma to blow my head ya.
Yok mu? Görme engelliler için bir şey yok o zaman.
Allah'ın sopası yok.
Ay göremiyorum şu an. Çok zor.
Biraz burası kalabalık.
Neredeyiz şu anda biz? Bir şeye çıktım.
Göremiyor herhalde lan.
Ay.
Bence görüyor.
Yok ya. Ben onun anca nasıl anlıyorum musun? Bir refleks yapması lazım bir şeye. Evet. Baston kullanmıyor. Baston olsaydı o zaman...
Işıkları görebiliyorum dedi.
Birinciyi geçtim.
O info var.
Ne?
Işık aydınlığı falan görebiliyorum demişti ama öyle bir
Düşün.
E, tabii canım ışık
Zaten arabaların
info var.
geçiyordur ya.
geçtiği yol gibi. Ben,
Ama her yer aydınlık.
Oğlum kız Beşiktaş meydanı ezbere biliyor.
beni yanlış götürüyorsunuz gibi hissediyorum.
Siz ne anlatıyorsunuz?
Ne?
Görmesine gerek yok amına koyayım.
Beni sanki yanlış götürüyor gibisiniz.
Yok artık.
Niye kimse yok?
Şimdi gidiyor bak. Şeye gidiyor, bir tane mekan var.
Kara kalem çizer Beşiktaş mı?
İsim vermeyeyim şimdi.
Kimseye çarpmadım bak.
Nasıl?
Kılmayayım. Topuğumu ilk başta sürttürüyorum, ondan sonra ilerliyorum. Bu ne bu? Tamam. Demek. Buralar taşı öyle mi? Aa, var bu ne? Birisi bana öcü dedi bu arada. Biliyor musun? Yemin ederim birisi bana öcü dedi şu an.
Haklı gibi yani bekleme
Hayır ya. Bu yollar çok
Yanındaki kız ekipten herhalde.
Evet canım.
elbise. Düz mü gideyim?
Harbi görmüyor herhalde. Motorcu haklı abi bu arada demin.
Oo, bu ne?
Düşersem üst sola doğru olmadığı için oradan geri tekrardan çık tepki veriyor.
Merdivenlerin bu kadar kolay inmesi imkansız.
Evet, vuruldu yürüyemez. Çok kötü.
Hayır, ayaklarını bir şeyler yapıyor lan.
Tekrardan normal buradan o güzel bir şeye benziyor.
Çok rahat indi merdivenden.
Hangi renk?
Hmm, ya bilemiyorum ya.
İyi olabilir, güzel olur. Bence olur. Çalıyordu. O zaman giyeyim. Güzel. Gerçekten. Kapalı. Bu şekilde devam edeceğim. Burada sen de tamam. Bunu
Görmeden nasıl giydi?
Ya yersin.
İskelesi
hisset. Evet, dondurma yemek isterim. Var mı? Sanki herkes bana bir şey söylüyor gibi hissediyorum.
O genel hissiyat ya.
Dolu bir sokak değil, değil mi?
Sosyal anksiyete.
O genel bir hissiyat yani.
Sol mu? Tekrar sağa dön. Bir şeylerden çıkıyorum, iniyorum. Ne bu ne bunlar ya? Gerçekten inanılmaz zor. Keşke bir gününe siz de deneseniz arkadaşlar. Belki o zaman
Çok sabit ilerliyor.
Böyle bir evet ya, böyle bir içerik mi var ya? yirmi dört saat görmeden yaşamak. Oha ya.
Gelin nereden dızlandı?
Ya bilmiyorum ya.
Abi.
Bayağı tutmuş.
Hmm.
Aynen.
Aynen. Yani bence gözünü komple kapatmak daha legit bu arada.
Hey guys, welcome back to my YouTube channel.
Yes.
Also, welcome to another.
Duolingo playlist. For that playlist.
Strap yourselves in as I go on a forty-eight hour journey where I'm completely blind. This
Yok lan, bu herif mi yapmış? Kim yapmış? Yani bayağıdır olan bir şey herhalde.
Bayağı galiba.
Daha yeni gelmiş Türkiye'ye.
Aslında buraya yeni gelmiş. Burada birkaç aydır var. dört sene önce falan yapılmış.
hayatta bazı şeylerin kıymetini daha iyi anlarsınız.
Hmm. Photoshop <laughs> çok benziyorlar.
Nasıl ki insanlar hani fakirleri anlamak için oruç tutuyorsa bence bir günlüğüne de bunu deneyimlemelisiniz. Hani fakirleri
Teşekkür ederim gerçekten bana.
Hemen linkler geliyor. Trendyol linkimiz altta hemen.
anlamak için oruç tutuyorsa bence bir günlüğüne de bunu deneyimlemelisiniz.
Ben abi bir gün dilsizleri anlamak için konuşmayacağım.
Kendisi kendisi bulanacak.
Kendime de iyi geleceğini düşünüyorum.
İnanılmaz enteresan yollar.
Yep.
<laughs> Oruç o değil.
Ay birisini mi elledim?
Ha.
Doğru mu gidiyorum ben şimdi? Sen düşersin inşallah.
Adam büyük ihtimalle görme engellilerle dalga geçtiğini düşündü, o yüzden öyle dedi.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Dedi ki ya
Dondurmacıya doğru gidiyor muyuz? Birazdan evet.
farkındalık cosplay.
Tamam.
Lenslerden mi?
Şimdi burada neler yiyeceksiniz siz? O zaman
Kamera arkasını yayınlıyorlar. Böyle Reels bakıyorum.
ekler tatlıdan.
Tezgah ederim. Bisküvi bir şey var görmüş.
Menüyü açıp bana göstermeyeceksiniz herhalde, değil mi zaten? Ya da dondurma olsun. Neli dondurma var?
Dilerseniz size tezgah alayım. Daha yani görmüş olursunuz.
Yok.
What the fuck?
<chuckles>
Görmüş olursunuz derken
Abla. Pardon.
Abla.
Göremiyorum ben şu an.
Tamam, özür dilerim. Bisküvili var.
İnanmadı, özür dilerim. Tamam. Peki.
Olursunuz.
eyvallah.
Metot acting herhalde.
Yok, göremiyorum ben şu an.
Öyle olsun.
Tamam, özür dilerim. Bisküvili var, vişneli var, kavunlu var, sade var.
Bisküvi ve vişneli olsun.
Bisküvi ve vişneli.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Kadın biraz, garson kadın biraz tribe girdi sanki ya böyle bir şey olunca.
Ya garson kadın büyük ihtimalle kamera çekmezken Reels baktığını gördü.
Göremiyorum deyince.
<laughs>
Neli dondurma var?
O da
Dilerseniz
Değil mi zaten?
olabilir amına koyayım.
tezgah alayım.
Dondurma olsun.
Olabilir.
Neli dondurma var?
Dilerseniz sizi tezgah alayım. Daha yani görmüş olursunuz.
Yok, göremiyorum ben şu an.
Abi burada çok gözlerine bakıyor gibi konuşuyor, anladın mı?
Tamam, özür dilerim.
Evet.
Evet.
Bisküvili var, vişneli var, kavunlu var, sade var.
Bisküvi ve vişneli olsun.
Nereden biliyor mesela o tarafta olduğunu? Belki başka tarafta konuşuyor kadın.
Ne tarafta olduğunu anlar, duyar canım.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
E kameraya bakıyor abi.
Ama tam göz hizasında.
Ve vişneli.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
E kameraya bakıyor abi. E yine kameraya bakıyor abi.
Kamera nasıl hissediyor?
Ya bir de bak bu çok büyük bir R P ya şu.
Teşekkür ederim.
Hani şu. Adam biliyor orada. Elinle tutuyorsun çünkü bir elinde. Hani böyle tepeden böyle bir yoklama peki.
Gözlerimi çok açık tuttuğum için de ister istemez güneşe çok maruz kalıyorum. Güneşe çok maruz kaldığım için de çok fazla toz geliyor gözüme. Sulanıyor. Hem güneş çok alıyorum. O yüzden hem güneşten hem de tozdan gözlerim inanılmaz şey oldu. Sulanıyor, akıyor sürekli.
Hayır o lensten.
Ve batma yapıyor. Ve yorgun hissetmiyorum aslında. Ama kafam yoruldu yani. Beynim çok yoruldu. Çünkü şu an burada böyle gidiyorum ama ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Siz sadece yönlendiriyorsunuz. Şu an oturduğumuz yer neresi bilmiyorum. Hep bir endişe, hep bir panik atak geçiriyorum yani. Doğru yere mi gidiyorum? Beni kaçırıyor musunuz şu an? Onu bile düşündüm, yemin ederim yani. Kafam allak bullak şu an. Çok beynim yoruldu. Vücudum yorulmadı. Nasıl çıktı?
Yalnız şeyi fark ettim. Gerçekten bizim duymadığımız şeyleri duyuyorsun şu an.
Yok artık.
Daha bir odak.
Evet.
Yemek yersiniz.
Çünkü gözüm görmeyince beynimin meşgul olacağı bir şey olmuyor yani.
Bir günde Daredevil olma challenge.
Mevlüt kanka haklısın.
Yeah.
En fark
Dışarıda dışarıda ama
Devamdayız. Let's go. Yersen.
Maçka'ya yaklaştık mı?
Biraz daha var.
Bro. Şu basamağa at ama söyledi gerçi de. O basamağa tek atamazsın ya. Boş atarsın o basamağı ya.
Bunu nereden biliyordu?
Abi o söylüyor ama söylese bile hiç böyle görmeden boş merdivene ayak attınız mı mesela? O boyutunu ayarlayamazsın. Asla tek atamazsın.
Daha büyük oluyor genelde
Hani
Ayarlayamazsın abi
atın adım.
ha, bastonsuz imkansız bu arada gerçekten.
asla bu arada tek atamazsın.
İstersen şu an önünde çikolatalar var.
Bu hangi çikolata ben anlamıyorum.
<laughs> Ezbere bildiğinden Beşiktaş meydanı.
Sen ne istiyorsun? Tarif edeyim. Çekirdek falan ister misin?
Çekirdek isterim. Nerede? Bu mu?
Bekle dur. Hayır.
<laughs> Oğlum deli dümen ya.
Tam arkanda.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu markete de mi ezbere biliyorsun lan yoksa?
<laughs> Deli dümen.
Baksana.
Hey.
Tuborg Gold'lar nerede bilirim ben?
Kokluyor.
Tamam bunu alalım.
Hemen buluyorum şimdi.
Carlsberg Renault.
Hı.
Tamam bunu alalım. Bir tane de kola.
Yok, info geliyor bu arada. O yüzden biliyor. Ben bu arada çok savunmaya çalışıyorum hani.
Rastgele.
Böyle güzel bir tartışma
Rastgele seçiyorum.
Ya ya.
ortamı yaratmak için, anlatabiliyor muyum?
Tamam bunu içeyim.
Debate.
Dolabı tek tek kapatamazsın abi,
Tamam bu rastgele.
Abi
imkanı yok.
Mor kolası var mı?
dolabı tek de kapatırsın bu arada. Hani onda sıkıntı yok da.
Tamam bunu içeyim.
Ben bir tık rafları karıştırmasını beklerdim.
Merhaba, bunları alacağım. Ben mi?
Yok.
<laughs> Buralarda on numara komik amına koyayım, random.
Nasıl?
Hani
Bir daha söyle.
Bir tane de poşet alabilir miyim? Kaldırıma bir tane de poşet alabilir miyim?
Could you repeat that?
Kaldırıma çıktım ama inmeyecek miyim kaldırımdan?
Ha oğlum Maçka markete ezbere biliyor ondan.
Bir şey unutmuşuz.
Aa, telefonu unuttuk ama.
Oha bir şey unutmuşuz. Ne unuttuk ki?
görmüyorum ki.
Aşkım ben görmüyorum ya. Hani ben görmüyorum ya. Sen görüyorsun
Tüh.
Abi kolay anlarsın ya direkt dokunduğunda.
ya. Ses
Çünkü
Bize yandın sanırım.
söylemiyor. Bize yandı mı? Konuşmuyor ama. Emin misin geçebildiğimize?
Sa- eleştiri var galiba.
Gideyim mi?
Bekle gel.
Ah, aa, hayır öleceğim.
Duru var, Duru yazıyor.
Abicim ya bir yavaş.
Oğlum körken kırmızıda da geçme ya.
Niye konuşmuyor ki? Arkadaşlar şimdi normalde görüyorum ya. Şimdi göremediğim için gözümü daha fazla açık tutma isteği oluyor bende.
Ne diyorsun Altan?
O yüzden de çok sulanıyor. Basamak var sanki, bana söylemeyeceksiniz. Bu ne? Bu ne? Sağ olun. <laughs> Burada merdiven var.
Biz sana yardım ediyoruz bu arada. Normalde insanlar bunu tek başına yaşıyor.
Ah! Elim.
İyi misin? Bir şey yok. Normal dala çarptı.
Dal değil, dikendi.
Aynen.
Bu ne? Dur, dur. Ah! Burası neresi? Çimen oturalım, güneş olmayan bir yere oturalım, bunları yiyelim. Ne kadar zor ya. Değil.
Çimendeyiz.
Oturayım mı? Bir de insanlar bana laf atıyor bazenleri.
Seni
Estağfurullah.
Sen şeyde unuttuk. Bakkalda unuttuk, sonra geri almaya gittik. Challenge'ı bitiriyordum. Lenslerimi çıkarırdım ve sonra o zaman dönmeye
Çıkarttık mı?
çalışırdım.
Ya
Çok kolpa gibi geldi bana bu sahne.
Sola. Şimdi hani
Evet.
gerçek değil ya.
Bir ayağıyla yokluyor sonra gel görüyormuş gibi atıyor adımı.
He.
Şimdi bu videonun editlendiğini de unutmamanız lazım.
Her şey basamağı da
Hani en, en kör gözüken kısımlar özellikle konuyor yani.
Buradan takla atarsın mesela körken.
Buradan düşersin.
Yaşadın galiba kanka.
bir şey mi bastım?
Gel körebe
Yaşamayan yoktur ama.
Bir şey mi bastım?
oynayalım. Gel manik körebe oynayalım.
Ay! Evet.
Allah.
Ben sizin kanalınızı izliyorum ama maalesef like atmayı bilmediğim için atamıyorum.
Evet.
Fanlara da geldik.
Ben sizin kanalınızı izliyorum ama maalesef like atmayı bilmediğim için atamıyorum.
Gel sarılayım. Ben şu anda lens takıyorum arkadaşlar. Sizi görmüyorum.
Biliyorum.
Peki bugün bana yardım eder misiniz?
Bir kere mark...
Video çekiyorum şu anda.
Olur.
Şu an benim gözlerim görmüyor arkadaşlar.
Tamam. Bir kere markette kalmış.
Lens taktım. Beraber kaymama yardım eder misiniz?
Olur. Şu kaydırak çok eğlenceli.
Tamam, tutun o zaman elimi. Hadi tutun o zaman elimi, beni götürün.
Abi çok üzücü bir olay var burada.
Hı. Ney?
Şu an kitlesini göremiyor abi. Çok üzücü bence.
Nereden gidelim?
Hayalim gerçek oldu şunu şu anda.
<laughs> Ben de sizi çok seviyorum.
Bak.
Bu Özgür abla
Merkez Cami mi diyor ki Swaggy Barkstream oldu K dokuz.
Ne alaka abi, bir tek Alp mi izliyor ya?
değil mi
Güzel ülkemin YouTuber'larını.
dedim.
Öyle mi? Tamam, buradan kayayım o zaman.
Ablam. At var. At var.
Hadi beni ittirin o zaman. Kıyamıyorlar ki bana şu an itmeye.
Oğlum burada inince bak anlayacağız.
Yerim sizi lazım.
Tamam fake. <laughs> Şu an kestim.
Ben görmüyorum. Nasıl bulacağız?
Okay.
Bilmiyorum. Hangi renk?
Siyah beyaz.
Wow. Ya,
Ulan oğlum.
Siyah beyaz.
Rengini niye sordu kardeşim? Kedi kedidir ya. Ayıp ya.
Kedi mi var?
Böyle de olmaz abi.
Hey,
Ay. Ay inanmıyorum.
Ulan.
Ben seni görmüyorum. Hangi renk?
hepimiz aynıyız.
Siyah beyaz.
Wow.
He? Filmler kurumadan çıkartmamız lazım. Çıkartmayalım o zaman. Ne kadar iz kalıyormuş? Bir şekilde çıkarılır ama ya. Heh. Ama çıkartmayalım ya. Dursun ya, işe yarıyor. Sabah sonuçta engelliyor. Yeni film alalım. Si- O zaman siyah film alalım. Dur uzun makarna videosu izleyelim, çıkartalım birazdan. Yayında çıkartalım. Gel gel dur bekle. Sena in.
Ya yumuşacık.
Sena bak bir gün göremiyor ya. Görmek ne kadar önemli bir şey biliyor musun sen? Bununla ilgili önemli bir noktaya değiniyor. Lütfen ben çıkartmak istiyorum onları. Hayır ben ben çıkartmak istiyorum onları. Don't do it, ben çıkartacağım.
Hayır.
Adam eve cam filmi mi çekmiş ya?
Ya şey
Lütfen boşanmayın.
Liftef iki yüz on altı diyor ki Sena abla nasılsın?
boşanmayın. Ya dayı namaz kılıyormuş, bunları izliyormuş falan.
Polis kaldı.
Namaz kılarken mi izliyormuş?
He, hayır namaz kılarken işte namaz kılarken bunları görmek istemiyorum demiş işte öyle bir şey.
Oo.
Yani. Ama hep çıkar tak mı yapacaklar sürekli şimdi? Çok saçma bence.
Aynen. Yapıştıracaklar yayından sonra.
Yani
Oğlum keşke
Ne olmuş?
bilmiyorum.
ya hiç kimse
Sakin.
Rahatlatıcı video.
Erkek be, erkek işte erkek.
Ah. Erkek. Aga. Dayı orada mı?
bazı yerleri
Kafayı yedi.
altta kalan yerler nasıl çıkacak?
Öyle zangır zungur çıkarırsan olacağı bu.
Tabii. Ama erkek gibi çıkarmadı mı?
Harbiden fenaydı.
Babak.
Şimdi hocama bir bali.
Film sökme asmr.
Farklı kaldığını çıkarsana ya, ben yerini böldüm. Masanın üstünde. İyi bir haberim var. Cam filmini çıkarttık. Kötü bir haberim var. Cam filmini çıkarttık ve full iz var arkasında.
Ha.
Şaşırdık mı?
Çıkar mı o sence? Yapışkan izi nasıl çıkar?
Çıkar herhalde.
Tiner, sıcak su.
Bali.
Ne?
Sıcak su döksen.
Tiner bali. O tarz şeylerle.
Cam sile çıkmaz Sena ya. Bir dene de onu.
Bali.
Tinerle baliyle çıkar o. Dur çok abanma, bekle. Abanmana gerek yok daha. Zaten olmayacaktı.
Aseton olmayabilir ya.
Ha?
Jilet diyorlar.
Aseton olmayabilir. Cif olabilir. Ama cif iz bırakabilir.
Cifi, cifi içiyoruz ama biz.
Jiletle kazı geçer.
Cif içmek için değil mi?
Irish jilet dedi. Irish. Fabrika görmüş adam.
Jiletle mi?
V D kırk bence olmaz. Sıcak su artı sabun yeter. Cam sil çıkartmaz ya bence. Çıkart. Cam sil çıkarıyormuş. Bakayım bir.
Camsi.
Cam silin olayı o değil mi zaten amık?
Perox sarı üç.
Plan iptal arkadaşlar ya. Namaz kılan dayılar bizi gene gözetlemeye devam edecek perdesiz.
Yumuşacıksın, yerim seni.
Hayır ya. Dayı.
Asperox çıkarır mı?
Cepol çizgi W P diyor ki tiner bali ekstojesrar çıkabilir.
Evet bu hesap tam olarak. Ankara. Zeynep.
Dur ya şakamı sesli yapayım yazmış şimdi.
Dur ya.
Geldik mi? Ya başardım resmen.
Doğru bastın.
Geldik mi? Ya başardım resmen.
Bro.
Geldik mi? Ya
Net söyleyeyim mi? Elini burada pat diye bunu asla atamaz.
başardım resmen.
No way. Hani o fake refleks olarak onu
Busted man.
Wow. Selam, kim var?
Aysun abla var yanında.
Aysun abla merhaba. Merhaba tatlım. Ben artık o zaman ajansa geldiğime göre kendime bir kahve yapayım, değil mi?
kamerayla göz teması kuruyor bu arada, evet.
On...
Bura kimin ofisi ya? Her YouTuber'ın videosu var burada.
O zaman gerçekten şişir geliyor biliyorum.
Abi burası YouTube ofisi.
Sonuna geldik.
Burası Creative Station kardeşim, düzgün konuşur musun?
Eğer siz de bu
Murat abi G F'nin bile vardı burada videosu.
Evet. Var mı başka trend? G T A beş gerçek hayat. Haydar polis oldu.
Erkek adam silahı.
Bu R P videosuymuş. Ben de çekmeli video sandım ya.
Gerçek hayat değilmiş.